İyi akşamlar sevgili seyirciler. Beykent'e hoş geldiniz. Beykent soruyor. Güzel bir cuma akşamı ve Beykent Soruyor'da yine özel bir konuğum var. Yenişafak Gazetesi'nden Sinem Köseoğlu. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için programın başında. Hemen bunu ifade etmeliyim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Ve sevgili seyirciler, bu arada çok özel konular var. Gündem çok yoğun. Özellikle gazetecilerin gündemi çok yoğun malum. Başbakan Erdoğan bugün vizyon belgesini açıkladı. Cumhurbaşkanlığı adaylığının açıklanması ve çalışmalara başlanmasının ardından Başbakan Erdoğan peki bundan sonra ne yapacağım sorusuna bugün deyim yerindeyse cevap verdi. Bunu konuşacağız Sinem Köseoğlu'yla. Hemen ardından Gazze'deki acıyı tartışacağız. Sosyal medyada paylaşırken de aynen bu cümleleri kurmuştum. Gazze'de neler oluyor? Zannedersem Gazze'de ölü sayısı 90'ı buldu. İsrail saldırılarını sürdürüyor. İsrail'i kim ve nasıl durduracak? Bu ayrı bir tartışma konusu. Bunu soracağım. Ve sonra Irak'taki son durum. Özellikle İsrail merkezli İsrail'in Irak'ta bir Kürt devleti kurulmalıdır açıklamasının ardından Gazze operasyonu. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Orta Doğu uzmanı Sinem Köseoğlu ile bunları konuşacağız. Tekrar merhaba, tekrar hoş geldin. Şimdi Haliç'ten başlayalım.
Tekrar hoş bulduk, sağ olun.
Başbakan çıktı bugün ve vizyon belgesini açıkladı. Yani yol haritasını söyledi. Eğer ben Cumhurbaşkanı olursam şunları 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 yaparım. Şöyle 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 bir adam olurum. Kabul edin, işte benim halim budur dedi. Peki sen nasıl buldun?
Başbakan Erdoğan'ın bugün yaptığı açıklama ve sunduğu vizyon belgesi aslında yeni bir şey ve sıfırdan üretilmiş bir şey değildi. Yani 12 senelik bir tecrübenin, deneyimin, birikimin devamıydı, sürekliliğiydi. Logonun üzerinde atılan tarihler işte 2023, 2070'tir vesaire, bu tarihlerle bile bir süreklilik vurgusu vardı. Ya Başbakan bildiğimiz başbakandı. Ya Erdoğan bildiğimiz Erdoğan'dı diyelim. Belki Cumhurbaşkanı olacak, bilemiyoruz. Aynı samimiyetle, aynı coşkuyla, ilk başta koyduğu ilkelerle çok paralel ilkeleri ortaya koyarak, hatta bir kısmını tekrar ederek bir vizyon sundu bize aslında. Ben kısmen şöyle hissettim. Hani AK Parti'nin 2002 sonunda iktidara gelişinde işte hani büyük bir heyecanla herkes bekledi. Başbakanın ve ekibinin ortaya, kurmaylarının ortaya koyduğu ilkeler Türkiye'nin çoğunluğu tarafından destek gördü. Aynı tablo gibiydi benim gözümde. Bu manada ben bir özdeşlik ve benzerlik değil, aynılık görüyorum. Sanki bir öze dönüş vardı hatta.
Tekrar, yeniden.
Evet, AK Parti...
Yalnız bunu bir ayıralım. Şöyle diyelim mi? Ya da ben anlamaya çalışayım onu.
Hı hı.
Yani Başbakan öze dönüyor. Tekrar yeniden bir başa dönüş var derken. Şimdi 2002 yılında bir başbakan, bir Erdoğan portresi vardı önümüzde.
Hı hı, hı hı.
Erdoğan şöyle biriydi. Uçağı yere inmiyordu. Sürekli olarak dolaşıyordu. Avrupa ülkelerindeydi. Özellikle Avrupa Birliği'ni girilmesi gereken hedeflerden biri olarak önüne koymuştu.
Evet.
Daha batıcı, daha demokrat, daha entegre olmaya müsait bir siyasetçi profili vardı karşımızda.
Hı hı.
Şimdi süreç, ben de böyle uzatıyorum soruyu sorarken ama şöyle ilerledi süreç.
Tabii tabii, buyurun.
Erdoğan bütün bunları yaşadı ve bahsettiğin 12 yıllık tecrübe, 12 yıllık deneyimin sonunda bence bir şeyi anladı. O da şu: ne kadar batıya karşı, farklı bir medeniyete karşı bütün kapıları açsanız da, bütün davetleri yapsanız da, alttan alsanız da, güller dökseniz de bir noktadan sonra sizi kabul etmiyorlar. Yani ya da orada dur diyorlar. Erdoğan bu sefer tekrar yeniden o İslamcı kimliğine, biraz daha hani gömleğimi çıkarmıştım dediği o gömleği tekrar sanki giyer halde, işte seçim afişlerinde bayraklar, tekrar yeniden seçim söylemleri, işte reklam filmleri falan.
Hı hı, hı hı.
Acaba şimdi bu özüne dönüşten 2002'deki daha batıcı, daha demokrat, daha Avrupalı Erdoğan'a dönüşten mi bahsediyorsun? Yoksa tekrar o daha önceki, daha İslamcı, daha kökten, daha yapıcı, daha yerli Erdoğan'ı mı kastediyorsun?
Şimdi açıkçası bu mesela İslamcı gömleğimi çıkardım tabiri 2011'de sanırım Bekir Bozdağ'ın Almanya'da yaptığı konuşmada biz milli görüş gömleğini çıkarmadık, tekrar giydik diye bir açıklaması olmuştu.
Hı hı. Orada tekrar giyildi.
Bekir Bozdağ Adalet Bakanı o zaman bunu söyledi. Gerçi baktığımız zaman da zaten hani Türkiye için 2010 ve sonrası, özellikle 2011 sonrası bu paralel yapılanma, paralel yapılanmanın devlete kurduğu kumpas vesaire, bunların hepsi peş peşe geliyor. Yani hani AK Parti kuruluşunda ve iktidar oluşunda ortaya koyduğu hedeflerden uzaklaşmıştı. Yani hani uzaklaşmış gibi göründü demeyelim, uzaklaşmıştı.
Uzaklaşmıştı. Hı hı.
Ha bunların sebebi bir vizyon sapması mı? Belki vardır ama içinde yaşadığımız coğrafyada bütün dinamikler değişti. Yani içeriden bakmayalım sadece.
Vizeleri kaldırdık, dörtlü işbirliği anlaşmaları yaptık. Ürdün, Lübnan, Irak, Suriye ile rejimler değişti. Birden Arap Baharı geldi, demokrasi geldi dedik. Tak demokrasi geldi. Ondan sonra hop eski rejimler farklı bir yüzle tekrar iktidar oldular.
Hı hı.
Yani Türkiye büyük bir sarsıntının içerisinde kendini korumaya çalıştı.
Hı hı.
Elbette ki Şiraze'de bazı kayışlar olmuştur. Bazı politikalar belli oranlarda manevra yapmıştır, değiştirmiştir vesaire. Ama şu görüldü, yani hani Türkiye mesela AK Parti'ye en büyük fayda sağlayan, katkı sağlayan Avrupa Birliği'ne entegrasyon süreci, bu alanda yaptığı çalışmalar oldu. AK Parti'nin tüm tarafları kucaklaması biraz bu Avrupa Birliği odaklı hamleleriyle gerçekleşmişti.
Evet. Hı hı.
Kaldı ki yeni bakan Mevlüt Çavuşoğlu da bu manada ciddi girişimlerde bulunuyor. Hatta 2 gün önce İktisadi Kalkınma Vakfı'nın iftar yemeğinde Avrupa Birliği'nin Ankara temsilcisiyle beraber konuşma yaptılar. Bu Gümrük Birliği biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne biz üye değiliz ama Gümrük Birliği'ne üyeyiz ve hani ekonomik anlamda bizi çok sıkıntıya sokan bir şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda Gümrük Birliği Anlaşması'nı yenilemekten ziyade upgrade etmekten bahsediliyor.
Hı hı.
Şimdi hani Avrupa Birliği ile ilgili bazı çalışmalar yapılıyor. Avrupa Birliği'ne gireriz, giremeyiz bilmiyoruz ama yani AK Parti'nin reformları gerçekleştirmesindeki en büyük motivasyon ve katalizör AB süreci olmuştur.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye içinde bulunduğu çalkantılı süreçten çıkabilmesi için ve bazı reformları hızlıca yapabilmesi için gene o motivasyona sarılması lazım. O rabıtaya açıkçası sarılması gerekiyor.
Burada bir şey soracağım. Net bir şey. Şimdi AK Parti'nin bu bahsettiğin çizgiye, bahsettiğin davranış şekline yeniden bürünmesi, içerideki son bir yıldaki bazı toplumsal olayların da etkisiyle olmuş olabilir mi? Yani etkisi var mıdır? Mesela Gezi olayları.
Hı hı.
Yani AK Parti'yi sanki Batı'dan çok fazla koptun. Biraz daha Batı'yla da tekrar o 2002'deki süreçte olduğu gibi bir yüzleş.
Hı hı.
Yani Batı'yla da Batı düşünce evinin de söylediği bazı şeyler var ve bunlar işine yaramıştı başında. Yeniden bunlardan da istifade et gibi de algılanabilir mi? Onun etkisi var mı?
Ya şimdi şöyle, hani Batı'dan acaba ne kadar kopmuştuk? Şimdi bunlar hep algıyla alakalı. Yani biz nereden takip ediyoruz bütün bu süreci? Medyadan takip ediyoruz ki medya çalışanı olduğumuz halde.
Hı hı hı. Hı hı.
Yani biz Erdoğan'ın yanında, AB Bakanı'nın yanında veya Dışişleri Bakanı'nın yanında sürekli çanta gibi gezmiyoruz. Hani gazetecilerin bir kısmı belli yerlere, belli şeylere gidebiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim tanık olduğumuz süreç ve gördüğümüz süreç, hani iktidarın birebir tanık olduğu süreçten biraz daha farklı. Bir uzaklaşma gazeteden okuduğumuzda, televizyondan izlediğimizde var.
Ha, hissetmedin yani öyle bir. Hı hı. Hı hı hı.
Ama netice itibariyle hani Doğumuz karışmış durumda. Yani hani sizin doğunuz, ülkenizin doğusu bu kadar karışmışken, yani eskisine göre daha fazla yüzünüzü o tarafa döndüğünüz zaman bu tarafı bıraktınız gibi algılanıyor.
Hı hı.
Ama elbette ki yani hani belli sorunlar oldu. Bence iktidar belli mesajları aldı bu süreçte. Yani Gezi'yle başlayan süreçte aldı.
Aldı. Hı hı. Bir etkisi var.
Mutlaka etkisi vardır.
Şimdi buradan o zaman hı
Hani domino etkisi midir? Bence değil ama ince bir mesaj vardı ve iktidar bunu aldı ama ben hani AB'den tam olarak koptuğumuzu düşünmüyorum açıkçası ama karşılıklı restleştik.
hı. Yani o süreçte zaten tam olarak bir kopuş yaşanmamıştı.
Yok, restleştik ama biz de rest çekmeyi seven bir milletiz.
Ama hı hı hı.
Dolayısıyla siyasetçilerimiz de rest çekmeyi seviyorlar sonuçta. Bu memleketin evlatları onlar da.
Evet. Şimdi burada bu soruyu neden sordum? Çünkü Cumhurbaşkanı Sayın Gül o dönemde mesaj alındı demişti.
Hı hı.
Yani Gezi sürecinde öyle bir tanımlama yapmıştı.
Hı hı.
Mesaj alındı, biz mesajı aldık. Bundan sonra ne yapmamız gerektiğini biliyoruz demişti. Ve Başbakan Erdoğan da vallahi ben bir mesaj falan almadım. Yani şu anda mevcut halkın oyuyla seçilmiş bir iktidara karşı bir ayaklanma var, bir kalkışma var.
Hı hı. Hı hı.
Bu iktidarı yerle bir etme çabası var demişti.
Doğru.
Fakat bugün söylediklerine çok katılıyorum. Yani bugün Erdoğan'ı izlerken gerçekten hani balkon değildi ama orası. Erdoğan çok geniş bir vizyon çizdi bence.
Kesinlikle.
Yani o kadar geniş bir vizyon çizdi ki hani bu böyle Erdoğan severler ya da gece gündüz sade Erdoğan savunması yapanlar için hani belki bulunmaz bir fırsattır ama hani benim adıma ben şahsen meseleyi okumaya çalışan biriyim. Yani ben Erdoğan'ı son 10 yılda başbakanlığı süresi de dahil buna bu kadar geniş perspektifte, bu kadar geniş bir açıyla dünyayı tarayıp yeni Türkiye'yi böyle bir entegrasyona sokacağını açık söylüyorum beklemiyordum.
İşte o yüzden diyorum ya, benim hissettiğim 2002'de AK Parti iktidara geldiğinde yeni bir şeyler söylüyordu.
Hı hı.
O yüzden alternatifti ve bir umuttu. Bugün sanki bu yaşanan krizlerin içerisinden hani ille ders çıkarmak için hata yapmış olmak gerekmiyor. Biz hatalarımızdan da dostlarımızın hatalarından da ders çıkarabiliriz.
Çok güzel. <laughs> Evet.
Dolayısıyla Erdoğan bugün çok güzel şeyler söyledi ve bence hani son 2 senedir artık hani taşlaşmış yürekler, bir şeyler yaşıyoruz, sürekli kalkışmalar.
Hı hı.
Erdoğan'ın dediği doğrudur.
Bu bugün çok iyiydi. Evet.
Kesinlikle su serpti yüreklere.
Hı hı. Hı hı.
Erdoğan haklıdır. Gezi olayı bir kalkışmadır iktidarı devirmek için.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani Abdullah Gül de o gün o söylediği cümlede kendi bulunduğu yerden haklıdır. Ama netice itibariyle zor zamanlar geçirdik. Umarız yani bu yeni Türkiye vizyonu hakikaten vücut bulur, toplumla hemhal olur ve inşallah öyle bir yeni Türkiye'ye doğru yol alırız. Çünkü Erdoğan'ın söylemlerinde çok ilginç detaylar da vardı bugün yani.
İnşallah. <laughs> Çok var, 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 var. Çok enteresandı. Gerçekten başlık altlarını iyi okumak lazım. Önümüzdeki süreçte muhtemelen bütün konuklarla, gelen konuklarla hani Cumhurbaşkanlığı seçimini konuşuyoruz. İşte Birinci turda mı bu iş biter, ikinci tura mı sarkar, ikinci tura giderse ne olur falan gibi. Dün akşam başka bir programda, başka bir televizyon kanalında bir program vardı. Programda işte Selahattin Demirtaş'ın durumu tartışılıyordu.
Hı hı.
Programı yapan arkadaşı tanıdığım için ben de bir şey attım, mail attım. Dedim ki yani konuğa şunu sorabilir misiniz? Selahattin Demirtaş ikinci turda kime oy verecek? Yani öyle değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Hani kendisine sormak lazım.
Tabii.
Siz ikinci turda bir seçmen konumundasınız. Kime oy vereceksiniz diye sormak lazım. Konuk acaba ne diyecek şeklinde bir mail atmıştım. Oradan enteresan şeyler geldi. Şöyle toparlamaya çalışıyorum. Hikaye şu. Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçimine giderken muhtemeldir ki birinci turda Cumhurbaşkanlığı seçer gibi görünüyor. Yani siyasi akıl, siyasi tecrübe, Türkiye'deki dinamikler, bugüne kadar gelen tecrübe bize bunu gösteriyor.
Hı hı.
Fakat oldu ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci tur göründü. İkinci turda acaba bu söylemler bu şekilde devam eder mi? Yoksa biraz daha şimdi Başbakan'ın Yozgat konuşmasını izledim.
Hı hı.
Başbakan mesela işte öyle billboardlara yiğidin harman olduğu yer afişleri asmayla yiğit harman olmuyor falan, yiğit olunmuyor, Bozok Yaylası'nda hemen olmuyor öyle falan dedi. Şimdi bu yumuşak şeyler, hani seçim atışmaları bilirsin yani bütün seçimlerde doğal olarak rakiplerine biraz alttan biraz üstten mecburen çalışırsın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Seçim böyle bir şeydir.
Tabii ki, tabii ki.
Ama şu anda çok yumuşak bir üslup var Erdoğan'da. Dikkat ediyorum, Erdoğan Ekmelettin Bey'i hedefe koymuyor. Daha çok Ekmelettin Bey'i aday gösterenleri merkeze koyuyor.
Tabii ki, tabii ki.
Yani böyle bir üslup belirlemiş durumda. Şimdi ikinci tura giderse bu üslup devam eder mi?
Yani ben Erdoğan'ın Ekmelettin Bey'i veya Selahattin Demirtaş'ı kişisel olarak asla hedef tahtasına oturtmayacağını, bu siyasetini devam ettireceğini düşünüyorum. Yani zaten Başbakanın hani kişisel atışmaları muhalefet parti liderleriyle oluyor seçim öncesi biliyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Ama şöyle bir durum da var. Mesela Ekmelettin İhsanoğlu da Erdoğan'ı direkt olarak bir kişisel olarak hedef tahtasına oturtmuyor. Mesela baktığınız zaman işte dün
Başbakanımız falan diyor. Yani çok saygılı bir üslup.
tabii yani hani bunu diplomatik bir dil olsun diye mi söylüyor, gönülden mi söylüyor bilmiyoruz ama ortada hani konuşulan bir dil var.
Hakkını teslim etmek lazım. Evet. Hı hı.
Rakip de oldukça saygılı, başbakan da oldukça saygılı bir dilde bunu şey yapıyor.
Saygılı. Hı hı hı.
Yani hani Ekmelettin Bey'i aday gösterenleri de eleştirsin o kadar. Yani dün Ekmelettin Bey'in kesinlikle koskoca Profesör Doktor Ekmelettin İhsanoğlu'nun dün düştüğü durumu, yani düştüğü durum diyorum açıkçası.
Tabii. O zaten ayrı bir tartışma konusu. Başlı başına bir problem yani. Evet. Evet.
Hepimiz gördük.
Yani bir de şöyle düşündün mü? Ben bunu yani birine kasıtlı olarak bu kötülüğü yapmak istesen ya gerçekten hani inanılmaz bir şey.
Sabotaj gibi bir şey.
Yani bunu otursak şurada herhangi bir normal düzeyde bir lise sınıfında Slogan yarışması yapsak, hani bir münazarada işte bir kasabanın belediye başkanı için kasabadaki ortaokulda bir münazara yarışması yapsak, hani desek ki bu münazaradan bir slogan çıkartalım, tartışın bakalım falan.
Evet. Hı hı.
Emin ol daha güzel şeyler çıkardı. Yani daha sonra gecenin ilerleyen saatlerinde başka şeyleri çözüyorum. İşte ekmek için Ekmelettin, hani bir şeyleri ekmek, hani ekerek hani büyütülür ya, sevgi ekersin, işte şunu eke, ekmek için Ekmelettin falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bilmiyorum, gerçekten koskoca Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu'na bunu yapmamalılardı.
Kesinlikle. Yani ben hani bu kadar uzun süre diplomatik, yani o diplomatik tecrübeye, o akademik tecrübeye, o isme yazık oldu. Bir somun ekmek arkada şeyde perdeye yansıtılmış. Bir de ilginç olan, çelişkili olan şey ne biliyor musunuz? Hani bu ekmekle işte 70'lerdeki bir slogan. Yani halkın eninde sonunda siz ne verirseniz verin, halkın peşinde koştuğu ekmek parasıdır. Halk ekmeğinin derdindedir diye böyle sosyal bir mesaj vermeye, daha doğrusu yakalamışlar diyelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu paylaşmaya çalışıyorlar. Hani halka dokunmaya çalışıyorlar ama Ekmeleddin Bey'in konuşması o kadar üstten bir dil, o kadar diplomatik bir dil ki, akademik bir dildi ki halka dokunmuyordu.
Hı hı. Akademik bir dil, evet. Evet, evet.
Ancak oradaki 3-5 işte Ekmeleddin Bey'in ille de iktidar olmasını ve Erdoğan'ın devrilmesini isteyen veya Cumhurbaşkanı olmasını istemeyen 3-5 aydına dokunan bir dildi.
Hı hı.
Satır arası mesajlar. Yani o mesajlar oradaki gazetecilere veya aydınlara değil, halka gitmesi gereken mesajlardı.
Hı hı.
Başbakan bugün 4000 küsür kişinin karşısında konuştu. Mesajını verdi. Oradaki aydınlara, entelektüellere, sanatçılara, bilmem Bitlis'in bilmem ne köyünde, Karadeniz'in bilmem ne köyündeki teyzeye, neneye varana kadar mesajını verdi ve herkes anladı. Olay budur, kampanya budur.
Böyle yapılır. En azından yani siyaset dili, siyasetin tabii.
Kesinlikle. Yani dil, kampanya dili de ve o söylem de, hitabet de, brief de kendi içinde tutarlı olması lazım. Birinde siz çok yüksek bir perdeden konuşturuyorsunuz Ekmeleddin Hoca'yı, arkasına da kocaman bir somun ekmek koyuyorsunuz.
Hı hı. Bu nedir?
Yani nasıl bir iletişim dilidir?
Bu gerçekten çok ciddi bir sabotaj gibi. Yani bunu yapmaya çalışsanız bu kadar yapabilir misiniz bilmiyorum.
Kesinlikle.
Şimdi bizim programda aslında telefon alma gibi bir adetimiz yok. Biz böyle konuşuyoruz ama sanırım bir izleyicimiz telefonla katılmak istemiş, bir soru sormak istiyor. Bakalım mı? Ne dersiniz sevgili yönetmenim, alalım mı? İdris Şenol. İdris Bey merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olasın, teşekkür ederiz Faruk Bey.
Bir sorunuz var galiba.
Evet.
Buyurun, sorunuzu alalım. Gündemi tartışıyoruz.
Benim sorum yani ben bir AK Partili olarak sormak istiyorum.
Buyurun.
Ben bir seçmen olarak, AK Parti seçmen olarak
Hı hı.
Ben krallık istemiyorum ülkede. Tayyip Bey'in gittiği yol krallık değil mi yani? Bana göre öyle geliyor. Size göre nasıl geliyor?
Ha, anladım. <laughs> Güzel, farklı. Evet, İdris Bey, sorunuzu aldım. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Erdoğan'ın krallık yolunda ilerlediğini söylüyorsunuz ama krallık istemiyorsunuz. O zaman ben size cevaplayayım. Kısaca <laughs> cevap vereyim. <laughs> Sayın Erdoğan'ın krallık iddiasında bulunduğu bir ülkede daha ciddi muhalefet istemesini siz nasıl yorumluyorsunuz onu bilmiyorum. Yani bir kral düşünün, muhalefete şöyle diyor: çok güçlü olmalısınız diyor. Yani bu bütün krallık algısına, bütün monarşik sistemlere aykırı bir şey. Onun için böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sevgili Sinem, ne dersin? Tayyip Erdoğan bir krallık mı istiyor?
Tayyip Erdoğan'ın krallık isteyeceğini pek sanmıyorum. Yani hani bu kadar sıkıntıyla boğuştuktan sonraki çok ciddi sağlık problemleri de geçirdi kendisi, hepimiz biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir krallık kurup daha fazla başını ağrıtmak isteyeceğini sanmıyorum.
Problem yaşamak <laughs> istemiyor.
Projelerini tamamlamayı düşünüyor.
Evet.
Türkiye için kurduğu hayalleri kurmaylarıyla beraber, yani halkıyla beraber bunu gerçekleştirmeyi düşündüğünü düşünüyorum açıkçası.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi Başbakan'ın bugün açıkladığı vizyon belgesi bu şekilde. Durum tabii önümüzdeki süreçte daha da tartışılacak, konuşulacak. Ama ben özellikle senin uzmanlık alanın Orta Doğu'ya dönmek istiyorum. Şimdi burada bir iddiayla, bir haberle ne yapalım? Pandora'nın kutusunu açalım. Şöyle bir şey okudum. Buraya dikkat. İsrail'in son süreçteki Gazze saldırıları Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimini yakından ilgilendiriyor. Analizi yapan arkadaş, isim vermiyorum.
Hı hı.
Bu şekilde bir analiz yapıyor ve şöyle diyor. İsrail Gazze saldırılarıyla çok alttan ama çok bilinçli bir proje olarak Erdoğan'a çalışıyor. Çünkü İsrail kabinesi Orta Doğu'da bağımsız bir Kürt devleti kurulmasını kamuoyuna deklare ettikten sonra Türkiye'deki çözüm sürecini destekler nitelikte ve Erdoğan'ın iktidarının devam etmesi ve Cumhurbaşkanlığı makamına çıkması, Türkiye'yi bir 5 yıl daha yönetmesi adına bazı dinamikleri harekete geçirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve dolayısıyla İsrail Türkiye'deki seçim merkezli de Gazze'ye bir operasyon düzenliyor. Şimdi bu analizi yapan arkadaş ciddi ciddi bir Orta Doğu okuması yapıyor bize. Ve sonra da soru soruyor. Peki diyor, İsrail'in Gazze'ye bu saldırıları Türkiye'de kimin işine yarar?
Şimdi sözü sana bırakıyorum, bir şey demiyorum.
Açıkçası bunu ben okumadım ama hangi meslektaşımız bunu yazdıysa hayal gücü oldukça kuvvetli ve bölgesel dinamikleri oldukça başarılı okuyor diyelim. Şimdi şöyle bir durum var. Bunu geçen gün birkaç gazeteci arkadaşla da konuştuk. İşte evde babamla, annemle falan siyaset konuşurken de dile getiriyoruz. O kadar ilginç bir süreç ki hakikaten yani hani evet Erdoğan'ı seviyoruz, destekliyoruz bir şekilde. Yeri geliyor kıyasıya eleştiriyoruz. Ama aman tanrım yani her şey hakikaten bir şekilde günün sonunda Erdoğan'ın işine yarıyor. Yani Erdoğan Gazze'yi bombalatıyor, IŞİD'i Erdoğan şey yaptı, Musul'a baskını Erdoğan yaptırdı, konsolosluk rehinelerini Erdoğan telefon açtı şey yaptı. Yani hani
Mısır'da darbe yaptırdı.
Mısır'da darbe yaptırdı, böyle bir şey yok. Yani netice itibariyle şöyle bir durum var ortada. Hakikaten çok güçlü bir muhalefet yok, alternatif yok ve dolayısıyla Erdoğan'dan iyisi de yok şu anda.
Aslında çıkar kapı bu. Görünür manzara bu.
Durum bu. Bu Erdoğan'ı ya da AK Parti'yi icraatlarını şu anda her kararını mükemmel mi yapıyor? Hayır.
Hayır, yapmıyor.
Ama bir analiz yapmamız gerekiyorsa ortaya bizim factleri koymamız lazım. Durum bundan ibaret. Şimdi İsrail mevzusuna gelince, İsrail evet Orta Doğu'da bir Kürt devletinin kurulmasını destekliyor. Şimdi bizim Kuzey Irak yönetimiyle işte Amerika'nın Irak'ı işgalinden sonra ortalık sakinleştikten sonra her türlü kargaşa da bitti. İyi bir diplomatik ilişkiler ve ekonomik ilişkiler oluşturduk. Mesela Türkiye'nin en büyük ikinci ticari partneri Almanya'dan sonra Kuzey Irak. Doğrudan yabancı yatırımlar, doğrudan yatırımlarımızı biz orada yapıyoruz. Bütün inşaat projelerini vesaire. Gidiyorsunuz marketlerde Türk ürünleri var. Gerçi Orta Doğu'nun geneline has bir tablo bu. Şimdi İsrail bir Kürdistan'ın kurulmasını destekliyor. İşte Kuzey Irak petrolleri Ceyhan Limanı'ndan dünyaya açılıyor. İşte Erdoğan da Kürdistan'ı destekliyor. Bu ortak proje diye bir algı oluşturulmaya çalışılıyor.
Evet.
Şimdi farkındaysanız İsrail'in hiç ses soluğu çıkmadı bu IŞİD eylemlerine. Zaten IŞİD'in de İsrail'e karşı hiçbir artistliği yok. Ancak Şii Türkmenleri katlediyor şu anda. IŞİD'in başka yaptığı bir şey yok. Yani hani bilmiyorum, madem o kadar İslam'ın sözcüsü ve büyük halife, Tel Aviv'e de bomba yağmasın, hiçbir yere bomba yağmasın ama İsrail'e bir tehdit savurmasını bekliyorsunuz. En azından diskur anlamında.
Yani en azından o tarafa doğru, öyle değil mi? Hani karıncanın yolu neresi?
Tabii ki, tabii ki.
Yönü neresi?
O bakıyorsunuz sessiz. Suudi Arabistan İsrail'e ses çıkarmaz. Şimdi İsrail ile Kürdistan arası, Kürtler arasında bir bağ kurulmaya çalışıyor. Yıllarca ulusalcılar bize şöyle bir yalan Yutturmaya çalıştılar.
Barzani Yahudidir.
Kürt Yahudiler.
Öyle değil mi? Kürt Yahudiler.
Kürt Yahudiler. Geçen gün bunun tartışmasını yaptık gene bir arkadaşla. Kürt Yahudi diye bir şey yoktu. Yani çünkü Yahudi olmak sadece din değil, aynı zamanda etnik bir şey.
Etnik yapı, evet.
Hazreti Yakup'un soyundan gelmeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Kürdistan Yahudileri diyebilirsiniz. Hazar Yahudileri diyebilirsiniz.
Diyebilirsiniz. Evet.
Ama Türk Yahudi, işte Kürt Yahudi diyemezsiniz.
Diyemezsiniz. Böyle bir şey olamaz yani.
Kürdistan bölgesinde
Sanki bir mezhep gibi algılanır o zaman yani. Hani Türk Yahudi, Arap Yahudi olur mu?
tabii ki yani Hristiyan Kürt olabilir ama Yahudi Kürt bu şekilde olmuyor maalesef.
Hı hı.
Bize yıllarca ulusalcılar bunları zihinlerimize nakşettiler ve
Tabii Alevi ateistim diyen arkadaşlar da var.
tabii aynen öyle.
<laughs> Yani mezhep belirtiyor ama ateist olduğunu söylüyor.
Ateist olduğunu söylüyor.
Yani o zaman neyin mezhebindesin, neyin içindesin?
Orada bir kimlik oluşturma çabası var.
Evet, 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 evet.
Şimdi İsrail baktı ki ortalık karışıyor, IŞİD eylemlerini sertleştirdi. Bu arada bağımsız bir Kürdistan kurmayı şu anda inanın Barzani de istemiyor. Yani Barzani'nin Kuzey Irak'ın da kucağına bırakılmış kocaman bir barut fıçısı bu.
O da ne yapacağını bilmiyor.
Çünkü erken, yani hani evet Kürtler her zaman Kuzey Irak'ta bağımsız bir devlet olmak istediler ki de facto bağımsızlardı, otonom bölgeydi.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Ama şu anda böyle bir şey çok da istekli değiller. Zaten çok temkinli açıklamalar yapıyorlar. Öbür taraftan da bir İran şeyi var. Çünkü Kürdistan kurulursa eğer aynı diyalektiki konuşan İran Kürtlerini de bir şekilde mobilize edecek.
hı hı, hı hı, hı hı.
Hani Türkiye'deki Kürtler bundan, hani Türkiye'de de Kürdistan kurulacak, oradan kopacak, oraya bağlanacak falan. Hayır, öyle bir şey olmaz. Siz Türkiye'de Kürtlerin çoğunluğu büyük şehirlerde yaşıyor. Hepsini Erbil'e gitmeyeceksiniz. Bu insanlar ya da Erbil'e gidip yaşayacak mı? Yani tehlikeli bir senaryoya Kürtler, Erdoğan, İsrail'in bu bölgedeki bölücü politikalarına alet edilmek isteniyor diyebiliriz.
Hı. Hı.
Mesela geçenlerde bir rapor yayınlandı, lafınızı kestim.
Hı hı. Estağfurullah.
İsrail tarafından çok meşhur bir gazeteci, Haaretz yazarlarından olması lazım. Ofra soyadını hatırlayamıyorum.
Hı hı.
Kürt Yahudiler diye raporu yazmış.
Kürt Yahudiler.
Evet, şimdi İsrail ile Kürtler arasında bir birlik var. Neden? Çünkü onlar da bölgede dışlanmış, Kürtler de dışlanmış ve baskılanmış.
Hı hı. Tabii kader birliği kurmaya çalışıyorlar.
Dolayısıyla ya konjonktürel işbirlikleri olmuş.
Hı hı.
Yani netice itibariyle biz de Türkiye olarak İsrail'i tanıyan ilk ülkelerden biriyiz.
Hı hı, hı hı, hı. İlk ülke, evet.
Yani hani Mısır.
Hı hı. Amerika'dan sonra ikinci galiba Türkiye, evet.
Tabii ki sonra Mısır geliyor. Yani hani konjonktürel işbirlikleri yapılmış ama bu etnik bir bağ veya dinsel bir bağ üzerinden olmamış. Yani Kürdistan'da Yahudilerin yaşamış olmasından ötürü de bir sempati var İsrail'den Kürtlere karşı.
Hı hı.
Ama bu yani şu anda Kürdistan İsrail'in desteğiyle kurulmak istemiyor ki zaten. Ama İsrail nedense bu söylemi gündeme getirmeye çalışıyor. Reuters haber yaptı. İşte
Bunu neden yapıyor? Yani ısrarla ve inatla sanki yani belki de Hani deyim yerindeyse Erdoğan'ı da dara düşürecek bir söylem bu.
Tabii ki. Tabii.
Bunu kasıtlı yapıyor. Yani şöyle oluyor. Orta Doğu'daki Kürtlerin kaderini biz belirleyelim ya da Orta Doğu'daki Kürtler aslında bizim düşüncelerimiz doğrultusunda eylemlerini geliştirsinler gibi bir role soyunuyor İsrail. Ya bunu anlamak mümkün değil.
Çünkü yani Kürdistan kurulduğu zaman, Türkiye'de barış süreci olduğu zaman PKK egale olacak, silahlı kanat egale olacak. <clears throat> İşte suça karışmamış olan insanlar yeniden topluma kazandırılacak. Düşünsenize yani hani dış güçlerin kullandığı her şey bir buz gibi erimiş gitmiş olacak. Neyi manipüle edecekler o zaman?
Hı hı, hı hı.
<clears throat> Dolayısıyla manipüle edebilecekleri bir Kürt halkı, manipüle edebilecekleri bir Kürt hareketi istiyorlar. Yani hani mesela bağımsız Kürdistan'ın Türkiye boyutundan baktığımız zaman buradaki Kürt siyasetçileri de bir şekilde bu rahatsız ediyor. Çözüm süreci, bağımsız Kürdistan. Neden? Çünkü dengeler değişecek.
Hı hı.
Yani feodal bir yapı içerisinde siz işte ben Kürt hareketinin öncüsüyüm diye siyaset yapmışsınız. Bu arada büyük ihaleler almışsınız. Devletle iş yapmışsınız. <clears throat> Örgütle iş yapmışsınız.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Dengeler değişiyor. Örgüt ortadan kalkıyor. Legalize oluyor her şey. Yoksunuz siz artık. Birileri yok olacak. Bu barış sürecinde de bağımsız Kürdistan olursa da, ki doğru bir zaman mıdır bilmiyorum, ama birileri yok olacak.
Hı hı.
Güç kaybedecek, irtifa kaybedecek.
Belki de bütün yüksek ses bundan dolayı.
Tabii ki bundan çıkıyor yani kesinlikle.
Öyle mi? Kısa bir ara veriyoruz. İkinci bölümde özellikle biraz daha Gazze'ye inelim. Şimdi İsrail'in bu saldırılarını, bu analizi yapan arkadaşla biraz vakit kaybettik, farkındayım.
Hı hı.
<laughs> Kendi analizlerimize dönelim. Özellikle bu konudaki görüşlerini ve geleceğe dair ne olur?
Tabii ki.
Bu saldırılar ne zaman durur? İsrail'e kim dur diyecek ya da şu anda neyi hedefliyor? Nereye kadar gidecek de duracak, onu konuşalım. Çok kısa bir ara, daha sonra birlikteyiz. BEYKENT Soruyor sürecek.